Evet arkadaşlar, bu siyah, siyah e, deri izi değil mi? Deri izi sonuçta şeyin kemerden oldu.
Yani kemer.
Beyaz deri koltukta. Bu öve öve bitirilemeyen FÖRBİX aldım bugün, yeni elime ulaştı. Bakalım dedikleri gibi miymiş? Merakla bekliyoruz. Deniyoruz şu anda.
<laughs> Ama o zemine tam şey yapmadı. Heh, deri beyazladı ama leke çıkmadı.
<laughs> Ama şeyi beyazladı bak, kirini beyazlattı.
Ama kiri beyazlattı. Lekeyi çıkartmadı ama deriyi bembeyaz yaptı.
Vallahi harbiden.
Hani videodan da gözüküyor.
Bayağı beyazlattı ama. Ama şeyi çıkmadı yani.
Deri izi olmasaydı muhtemelen şey yapardı. Normal kir şeyini beyazlattı. Lekeyi çıkarmadı. Beklesek ama o da birazcık çıktı gibi sanki. Ama deri de bence daha fazla sürtme.
Çıkarttı herhalde. Niye?
Orası gittikçe beyazlıyor çünkü.
Komple bir burayı şey yapalım.
Bu sandalyeyi silmen lazım komple. Çünkü bariz beyazladı orası. Güzel oldu ama. Orada leke olmasaydı tertemiz yapacakmış. Üstleri de sil. Sadece orası. Evet, bütün deriyi siliyor şimdi kocam.
Ha, direkt bak.
Aa.
Evet.
Hmm, beğendim.
Yani lekeyi çıkarmıyor ama yani şu lekeyi çıkarmadı açıkçası.
Deriyi temizledi ama.
Ama yüzeyi temizledi gerçekten. Ve öyle çok da açıkçası vay bastıra bastıra çok da temizlemedim ama ha şurada şurada bastıra bastıra yaptım.
Evet, sadece bir sürttün canım.
Bunu da bilmiyorum üstünde,
Ama çift yapalım bari, çıkmadı.
şuraya da bir sıkayım madem. Beyazlattı değil mi burayı da?
Hı hı.
Yani bu kemer lekesiydi. Kemer lekesini çıkarmadı arkadaşlar ama
Deriyi beyazlattı.
evet. Yani bence aslında hani leke çıkarmak için değil de temizlemek için gerçekten tercih edilebilir.
Tercih edilebilir.
Vallahi bildiğin bembeyaz oldu herhalde. Ben mi öyle görüyorum?
Yeni alınmış gibi oldu. <laughs>
Evet. Yani şey ama şu şey kot lekelerini falan çıkarmadı yani. Yani böyle genel kiri temiz şey yapıyor, çıkartıyor. Bak şuraları bile çıkarmadı.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Yani genel leke çıkarmak için değil, genel temizlik için bence alınabilir.
Tercih edilebilir.
Çünkü gerçekten ben bu koltuk sandalyenin bu kadar kirli olduğunu düşünmüyordum yani. <laughs> Gayet temizledi. Olabilir. Artık fikirler sizin. Gördünüz. Paylaşıyorum.
Bezde zaten çıktı kir.
Zaten aynen. Bu bezi de yanında getir gönderdiler.
Öbür arkası.
Şurada kiri.
<laughs> Sandalyemizin kiri.
Evet. Durum bu. Şu förbix G T S otuz beş.
Bakın.
Yani bir tane aldım. on lira kargo parası. yirmi beş lira da şey, ürünün parası.
Ürün.
Bu ikisi çıkıyor kutudan. Böyle. İyi günler.
İyi günler.